Atasözleri kalıplaşmış sözlerdir. Atasözlerini oluşturan sözcüklerin yerine eş anlamları getirilemez ya da sözcüklerin sıralanışında değişiklik yapılamaz. Buna göre aşağıdaki atasözlerinden hangisi yanlış kullanılmıştır? Düğün olur iki kişiye, kaygısı düşer deli komşuya. Hayır dile komşuna, hayır gele başına. Komşuna gülme, başına gelir. Nedir? Burada yata-, yanlış yapılmıştır değil mi? Gülme komşuna, baş, gelir başına şeklinde olacak. Uzun deneme ve gözlemlerle dayanarak söylenmiş ve halka mal olmuş öğüt verici nitelikte sözlere atasözü denir. Dilimiz atasözü bakımından oldukça zengindir. Hatta bazı durumlar için kullanılan birden fazla atasözümüz vardır. Buna göre atasözlerinden hangileri benzer durumlar için kullanılabilir? Keskin sirke küpüne zarar, duvarı nem insanı gam yıkar, yıkar, el eline şeyini türkü söyleyerek arar, öfkeyle kalkan zararla oturur. Evet, keskin sirke küpüne zarar ve öfkeyle kalkan zararla oturur, eşleştirdik. Önüne geçilmeyen kötü bir durum karşısında sabırlı olmak gerekir anlamına gelen atasözü aşağıdakilerden hangisidir? Evet, başa gelen çekilirdir değil mi? Acı patlıcanı kırağa çalmaz, yani çok yıprandıysak artık başımıza bir iş gelmez anlamıyla. Yazın başı pişenin kışın aşı pişer, yazın çalışan kışın karşılığını alır anlamıyla. Ava gelmez kuş, başa gelmez iş olmaz, her şey insanın başına gelebilir anlamıyla. Ahmet'in bisikletinin zinciri çıkmıştı. Saatlerce uğraştı, yine yerine takamadı. Babası onu izliyordu. Yardım istemedi. Ben kendim takarım diyordu kendi kendine. İnatçılığı tutmuştu. Zaman içinde sinirleri gerildi. Yerde duran çekici aldı, rastgele pedala vurmaya başladı. Zincir de pedal da hasar gördü. Babası yanına yaklaştı. Beğendin mi oğlum yaptığın işi dedi. Ahmet bu defa şaşkın ve üzgündü. Üzgünüm baba, senden yardım istemediğim için oldu. Peki Ahmet, bu sana ders olsun. Babası arabanın bagajını açtı. Bisikleti bagaja koydular. Biz birlikte tamirciye gittiler. Bu metinde boş bırakılan yere anlam bütünlüğüne göre hangisi getirilmelidir diyor. Öfke baldan tatlıdır değil. Ne yaptı Ahmet? Öfkelendi ve bisikletini kırdı, yani zarara uğradı. Dolayısıyla öfkeyle kalkan zararla oturur.
Güzellik ve çirkinlik bir gün yolda karşılaşmışlar. Biraz sohbet ettikten sonra çirkinlik güzelliğe hadi denize gidelim demiş. Birlikte denize girmişler, yüzmüşler. Çirkinlik bu ya, aklına hemen kötülük gelmiş. Bir süre sonra biraz dinleneyim deyip kıyıya çıkmış ve güzelliğin elbiselerini giyip kaçmış. Güzellik mutlu bir, mutlu bir şekilde denizden çıktığında kıyafetlerini bulamamış. Etrafına bakınmış, yok. Çaresiz çirkinliğin kıyafetlerini giyip ayrılmış oradan. İşte o gün bugündür insanlar güzellikle çirkinliği birbirine karıştırır olmuşlar. Çok az insan çirkinliğin kıyafetleri içindeki güzelliği fark edememiş, fark edebilmiş. Bu metin en iyi açıklayan özdeyiş. Ne kadar da güzel bir metin değil mi? Dünyalar güzeli olsanız bile kalbinizin karanlığı güzelliğinize gölge düşürecektir. Bu hayata değer verdiren tek şey sonsuz güzelliğin görülmesidir. Dünyada lekesiz bir alından daha güzel bir şey yoktur. Ruhun güzelliği bedenin güzelliği kadar görülmez. Evet, cevap nedir? A'dır. Yani güzeller güzeli olsanız da kalbinizin karanlığı güzelliğinize gölge düşürecektir.